Evet arkadaşlar, ne oldu bilin. İninal aldım. Yani artık bana buradaki barkod numarası sayesinde bana ulaşabilirsiniz demeyeyim. Bana destek olabilirsiniz. Ee, e, arkadaşlar bunun, e, bu parayı neden istiyorum? Oha lan. Bayağı ilginç bir üç numaralı C C V kodu almışım bu arada. Ee, C S G O ve C S S için e, yakınlarda bölümlerimiz olacak. Ee, yani serimiz olacak nasıl harita yapılır hakkında. Onun için kullanacağım. Ee, bir, şimdi şu an çıkan e, şu an çıkan e, nasıl desem e, barkod numarasını e, şey yaparak ve e, aşağıdaki linkten o numarayı İninal uygulamanızdan bana pa- para aktarmak için kullanırsınız, kullanabilirsiniz. Ve Patreon'um var aslında. Herhangi bir şekilde bana güvenmiyorsanız Patreon'u da buna aktardım zaten. Patreon'dan şey yapabilirsiniz ama Patreon aylık kestiği için biraz öyle bir sıkıntısı var. Bu kadardı. Ee, küçük bir anons. Bu kadardı. Görüşürüz. Bay bay. Bu arada e, şey de sorabilirsiniz. Source'u neden ücretsiz indirmiyorsun diye. Ücretsizinde bu yok arkadaşlar. E, yeterli malzemeler, dosya kodları. Bu arada Patreon ya da e, işte bizim oyunlardan birini satın alan ya da e, İninal'dan e, bize destek gönderen arkadaşlara Discord'umuza e, V I P veriyoruz. E, bu arada Discord'da da katın. Bu kadar.